Herkese merhaba, ben Haxellaw. Bu videoda ilk bağımsız oyun örneklerinden Limbo'yu inceleyip puanlayacağım. Ve bu inceleme spoiler içerecek, bilginize. Limbo, Araf, gözden düşme, unutulma anlamlarına gelen esasında bir bulmaca oyunu. Çok basit bir hareket şemamız var. Hareket et, zıpla ve etkileşime geç. Yolumuza çıkan engelleri bu şemayla geçerek kız kardeşimizi bulmaya çalışıyoruz. Normalde bu kadar basit bir oynanışla pek bir yere gidemezsiniz. Ama Limbo'da yapabildiklerimiz değil, yaptıklarımız ön plana çıkıyor. Kaç oyunda bir örümceğe bela olabilir ya da bir tuzağı tetiklemek için ölü bir beden kullanabilirsiniz ki? Veya kaç oyunda sizi kontrol eden bir kurtçuğa yakalanıp paramparça olabilirsiniz? Limbo çok sade bir oynanışla bize çok farklı bir bulmaca alanı sunuyor. Peki tüm bu bulmacalar harika mı ya da eksiği gidiği yok mu? Elbette bazı sıkıntılar var. En basit örneklere bakacak olursak, kapanların kayıp bizi biçmesi epey sinir bozucu. Kapanları arkada itmek basit bir çözüm ama uğraştırıcı. Basit bir diğer problem, kamera açısından dolayı genelde engelleri geç görüyor ve bu yüzden boşluklara düşebiliyor ya da estetik bir şekilde ölebiliyoruz. Veya bizi yöneten kurtçuklara illa göz göre göre yakalamamız gerekiyor. Biraz can sıkıcı. Ancak asıl oynanışı ve hikayeyi etkilediğini düşündüğüm büyük probleme, oyun yönetmenliğine değineceğim. Hikayeye başlamadan önce safi oyun tecrübesine dayanarak inceleme yapmayı uygun bulduğum için değerlendirme yaparken oyun dışındaki hikayenin eksiklerini örten lore'u dikkate almayacağımı belirteyim ve devam edelim. Oyunumuza takip ettiğimiz bir hikaye akışı yok. Oyunun genel sürecinde karşılaştıklarımızla bize hikaye anlatılıyor. Oyunda kız kardeşimizin kaderi hakkında endişeye düşüyoruz ve mekanımıza, Limbo'ya iniyoruz. Bu durum oyun sayfasında belirtilmemiş olsa bir eksiklikten bahsedebilirdim ama yazıyor. Yani ne için burada olduğumuzu biliyoruz. İşte Limbo'da çevresel anlatıyla bu endişeli arayış konu ediliyor. Peki bu anlatıyla hikaye bana ne kadar geçti? Şöyle ki oynarken mesela şu örümcek şu yüzden var ya da ilkel insanlar bunu temsil ediyor demiyorsunuz. Otel yazısı gelene kadar bir hikayenin varlığını dahi aramıyorsunuz açıkçası. Sadece yaşadığımız her şeyin bir korkuyu temsil ettiği bilgisiyle oyuna devam ediyorsunuz. Ben sadece bir kez beyaz kelebeklerle birlikte kardeşimizin silüetini gördüm. Onun dışında hikaye konusunda hiç heyecanlanmadım. Yine de geriye dönüp baktığımızda örümcekten bahis kız kardeşimiz suçluların ağlarına mı takıldı? Ön yargılı, aklı ilkelikten kurtulamamış insanlarla mı karşılaştı? Yoksa bizi aklımızdan alıkoyan kurtçukla uyuşturucu, otel yazısıyla istismar çeteleri mi kastediliyor? Sorularını sorabiliyorum. Oyunun yüzde altmışına kadar bir sonraki adımda ne göreceğim ben merakıyla ilerlerken, peki geri kalan yüzde kırkta hikaye olayı neresinde?
Benim gördüğüm sadece testereler, silahlar, kutular ve bolca mıknatıs. Hikayeye hiçbir katkısı olmayan, gittikçe de karmaşıklaşıp bozuk bile diyebileceğimiz bulmacalar. Mesela hiç adetim değildir, bir yeri bir türlü geçemedim. Dedim sinirleniyorum, soğuyorum oyundan, önyargılarım oluşuyor. Pintipanda oynamış bir bakayım nasıl geçmiş. Gözlerim inanamadım, ağzım açık kaldı, adam aynı yere takılmış. Final bölümünde oyunun sonu yok. Artık başka videoda bakmayayım dedim, şansa bala geçtim. Yani ben oyunu hem oynanış hem de hikaye bakımından iki farklı seviyede değerlendirmeye uygun buluyorum. Hikayenin finaline gelecek olursak, finalde kız kardeşimizi görüyoruz. O da birinin muhtemelen bizim geldiğimizi anlıyor. Ve oyun bitiyor. Sonuç olarak kardeşimize kavuştuk mu? Evet. Beklediğim kadar etkili bir son muydu? Hayır. En azından bir koysalar sarılsalar hoş olmaz mıydı? Daha ben bir duygu hissedemeden oyun bitti. Şimdi birileri gelip Limbo'da mutlu son yok ki bir şey hissedesin Haxellaw diyebilir. Araf ne cennettir ne de cehennem diyebilir. Zira oyun bitiş ekranında finale sanki ölüm uğramış, kardeşlerin olduğu yerde sinekler uçuşuyor halde görüyoruz. Bilmiyorum ama kalacaksa tabii ki mutlu sonu tercih ederim. Ama yine de finalle ilgili bilmem gereken oyun dışı bir şey varsa puana dahil etmeyecek olsam da bilmekte memnun kalacağımı ifade edeyim. Limbo'ya baktığınızda sanat tasarımının ne kadar iyi olduğunu anlatmaya gerek yok. Karanlık ve ışık oyunda çok güzel işlenmiş. Tabii ki diğer kriterlerimde söylediğim gibi oyunun iyi olan kısmına görseli çok etkileyici ve özgün. Son kısmı ise bence bir o kadar sıradan, hikayeden uzak ve tahmin edilebilir. Yine de ortada derli toplu bir iş olduğuna dair şüphe yok. Limbo'da sesler temaya uygun olarak etkileyici ve yerinde. Sadece yine yeniden son kısımlarda makine sesleri rahatsız etti. Oyunun sesini kıstım o yüzden. Arada tempoyu arttırmak ya da duruma his katmak için müzik kullanılıyor. Bunda bir sıkıntı yok. Final bölümünde bence bir müzik olmalıydı ki var da zaten. Bazı yorumlarda çok güzel olduğu da söylenmiş ama ben katılamıyorum maalesef. Müziğin yeterince akılda kalır olmadığını düşünüyorum. Peki sizce müzik nasıl? Hemen final bölümünü dinleyelim.
Artık neyi yorumladığımı biliyorsunuz. Puanlamaya geçecek olursak, Limbo'nun hikayesine verdiğim puan yetmiş sekiz, oynanış seksen iki, oyun yönetmenliği seksen altı, sanat yönetmenliği doksan, müzik ve ses seksen dört. Oyunun P C Metascore'u seksen sekiz, benim verdiğim puan seksen dört. Limbo'ya verdiğim puan bu şekildeydi. Kendi düşüncelerinizi ve incelememi istediğiniz bir oyun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Oyunla kalın.